Simpson ve Seaman isminde iki dağcı arkadaş küçüklükten beri beraber bu sporu yapmakta, birbirlerine her daim destek çıkıp yardımcı olmaktaydılar. Nice zorlu ve meşakkatli tırmanışı birlikte aşmışlardı. Onların arkadaşlıkları önünde hiçbir engel yoktu. Ta ki o gün gelinceye kadar. Simpson ve Seaman birlikte hayatlarındaki en zorlu tırmanışı yapmak için söz verdiler ve harekete geçtiler. Peru'da çok yüksek bir dağa tırmanmaya başladılar. Binlerce metre yüksekliğe çıktıkları vakit zirveye ulaşmalarına az bir vakit kala tam 5000 metre yükseklikte birdenbire beklenmedik bir şey oldu ve müthiş bir fırtına başladı. Rüzgarın etkisiyle oradan oraya savrulan iki dağcı arkadaş dağa sıkıca çivilenmiş ipleri yardımıyla düşmekten son anda kurtuldu. Seaman, Simpson'dan biraz daha aşağıdaydı ve onun ipleri tümüyle çözülmüş, bir tek arkadaşına bağlı olan ipi sağlam kalmıştı. Durumun kısa süre içinde farkına varan iki arkadaş kurtulmak için birçok teknik denedi ancak zor hava şartları buna izin vermiyordu. Ne yapacaklarını bilmez bir halde birbirinin gözünün içine bakan iki arkadaş olacakları az çok kestirebiliyordu. Seaman bir an bile tereddüt etmeden arkadaşına "Kes şu lanet ipi" diye bağırdı. Simpson bu söz karşısında önce afalladı ve "Hayır dostum, buradan birlikte kurtulacağız" diye bağırdı. Simpson da Seaman gibi oradan ikisinin de canlı çıkma ihtimalinin olmadığını çok iyi biliyordu. Ancak en iyi arkadaşını ölüme terk edemezdi. Seaman, "Sana kes şu lanet ipi dedim. Yoksa ikimiz de öleceğiz. Senin bir ailen var. Karını ve çocuğunu düşün" diye bağırdı. Simpson ne yapacağını bilmez bir halde kurtuluş yolu arıyordu. O sırada iplerin bu yükü daha fazla tartmadığını gördü. İpler yavaş yavaş gevşiyor ve ölüme biraz daha yaklaşıyorlardı. Simpson bu işin daha fazla böyle gitmeyeceğini anladı ve ikna olup "Özür dilerim dostum" diyerek ipi kesti. Seaman binlerce metre yükseklikten aşağı doğru hızlıca ivme aldı ve gözden kayboldu. Simpson gözyaşları içinde hızlıca elindeki teçhizatla dağdan indi. Dağdan iner inmez en yakın yerleşim yerine gidip durumu anlattı ve yardım istedi. Günlerce süren aramalar sonucunda hiç beklenmedik bir şekilde Seaman'a canlı ulaşıldı. Seaman'a bunun nasıl olduğu sorulduğunda, "Tanrı'ya şükürler olsun. Dağdan düşerken bütün kemiklerimin kırılacağını düşünüyordum. Yere çarpmama metreler kala vücuduma bağlı olan iplerden dağa takıldı. Biraz sert bir şekilde de olsa bu sayede ölümden kurtulabildim. Dağdan inmeye çalışırken günlerce yolumu kaybettim. Neyse ki beni soğuktan ya da açlıktan ölmeden buldular. Yaşanan bu olay, öldürmeyen Allah öldürmüyor sözünün haklılığını bir kez daha ortaya koyuyor. Bu olay hakkında siz ne düşünüyorsunuz?